Yeşilçam'ın usta ismi Kadir İnanır bu sabah Beykoz'daki evinde rahatsızlandı. Apar topar hastaneye kaldırılıp operasyona alındı. 2 saatlik operasyon başarılı geçti. Sanatçı şimdi yoğun bakımda.
Asya!
Korkutan haber sabah geldi. Sanatçı Kadir İnanır apar topar hastaneye kaldırıldı.
Geldiğinde sağ tarafında felç vardı, şuuru kapalıydı.
Benim adım İlyas. Kamyonumun adı Aldırma Gönül.
Yeşilçam'ın usta oyuncusu Kadir İnanır, 3 yıl önce beyin damarında pıhtı atması nedeniyle tedavi görmüştü. Bu sabah Beykoz'daki evinde rahatsızlandı, hastaneye kaldırıldı.
Beyni besleyen ana damarda bir tıkanıklık tespit edildi.
Usta sanatçı pıhtı atması nedeniyle 2 saatlik operasyona alındı.
Tıkalı damardaki pıhtı alındı. İşlem çok başarılı.
Hayat tehlikesi kesinlikle yok zaten ama belki Aras kalabilirdi.
Yoğun bakıma alınan Kadir İnanır için ilk 48 saat kritik. Hayat arkadaşı Jülide Kuralsa durumunun stabil olduğunu belirterek bu süreci hepimizin desteğiyle atlatacaktır dedi.
Ne yazık ki kurtaramadım. Zavallı anacığım.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da paylaştığı tweetle Kadir İnanır'ın beyin görüntülemeleri sonrası uyandırılmasının planlandığını açıkladı. Sevenlerinin gözü kulağı şimdi hastaneden gelecek iyi haberde.
Her şeyi dertleşeceğiz, buluşacağız, görüşeceğiz.